Gel kızım gel gel. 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 Sana köfte vereceğim gel. Ha, kokuyu gördü bak. Gel buraya gel gel. Gel. Gel kızım gel. Gel. Köfteyi bulamadı. Atıverdik değil mi? Ha, buldu la. Allah'ım köfteyi buldu. Bak yiyor.
Tamam iyi o zaman köfteyi buldun da geldik.
Şimdi o yanımıza gelecek bakalım. Gel. Alışmış buraya o. Vallahi köfteyi nasıl yiyor. Kızım o Hasan Usta'nın köftesi iyidir ha. Köfteye yedi gidiyor.
Geriye bak.
Gitti.
Gel. Gel.
Bizim misafir yine geldi.
Gel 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 gel.
Faruk elinden besle ya.
Gel. Gel. Gel.
Evet, Faruk elinden besliyor. Tilki, tilki kardeşi.
Gördü bak.
Tilki orada. Bak koyuverdi. Geliyor.
Gel.
O bana bakıyor şimdi.
Biz sana dokunmayacağız.
Kendini güvende, kendini güvende hissetmiyor hayvan.
Gel.
Vallahi.
Hay yavrum be. Hasan Usta'nın
<laughs> Gol <laughs> Vallahi billahi.
Köfteler işe yaradı.